Sizi selamlıyoruz ve size dünyanın en adaletli işlerinden birini tanıtacağımız için memnunuz. Bu iş neden mi adaletli? Çünkü bu iş yaş, ön eğitim ve cinsiyet gözetmez. Herkes aynı fırsatlara sahip ve kendi kariyerini kendi belirler. Sınırlama yok. Kesinlikle adaletli. Bu iş modelini daha iyi anlayabilmek için bazı önemli olgulara bir bakalım. Esas itibariyle gelirin iki şekli vardır. Sabit aktif gelir ve progresif pasif gelir. Sabit bir gelirin temelinde bu geliri elde edebilmek adına düzenli bir şekilde çalışma yatar ve bu gelir sabittir. Yani değişmez ya da neredeyse artış göstermez. Aktif, çünkü bunun için sürekli çalışmak zorunluluğu vardır. Yani her ay aynı para için işe gidilir. Bunu yapmadığınızda ya da yapamadığınızda para da alamayız. Çoğu insan bu modele göre çalışır. Bunda itiraz edilecek bir şey yok. Düzenli bir günlük akışı sağlar, ancak çoğunluğun değiştirmek isteyeceği bazı şeyleri de beraberinde getirir. Örneğin, her sabah erkenden kalkmak, her gün aynı iş yerine gitmek. Sevelim ya da sevmeyelim, her gün aynı insanlarla bir araya gelmek. Emekliliğe kadar kırk beş yıl boyunca yapılır bu. Edindiğimiz boş zamanlarda zaten hep yapmayı düşlediğimiz şeyleri yapabilme umuduyla. Tabii ki bunu karşılayabilme ön koşuluyla. Serbest meslek sahiplerinde de bu çoğu zaman farklı olmuyor. Kendi işini başlatmak, belki de sahip olmadığımız çok parayı gerektirir. Başlangıçta genellikle tek çalışanınız kendinizsinizdir. Bazıları başarılı olur, çoğunluk ama değil. Kural olarak çoğunluk bir yerde çalışan ve serbest çalışan olarak elde ettikleri gelirleriyle hayatlarını idame ettirebilirler, ancak çoğunlukla finansal açıdan bağımsızlığı oluşmaz. Progresif pasif gelirde fırsatlar biraz daha farklıdır. Progresif bir pasif gelir, başarılı bir yapılanma aşamasından sonra artık mutlaka bizzat faal olmak zorunda kalınmadığında gösterir kendini. Bir pasif gelir, bir emeklilik ya da kira geliri ile benzeşir. İlk etapta kurarsınız ve daha sonraları bundan kazanç elde edersiniz. Progresif, çünkü aynı zamanda artırılabilir oluşundan. Diyelim ki her yıl aylık yüz liralık bir progresif artışa sahip bin liralık bir yan meslek pasif geliri alıyoruz.
Yani ilk yıl aylık yüz lira, ikinci yıl iki yüz lira, üçüncü yıl aylık üç yüz lira ve vesaire. Bu ilk yıl on üç bin iki yüz lira toplam gelir, ikinci yıl on beş bin altı yüz lira toplam gelir, üçüncü yıl on dokuz bin iki yüz lira ve vesaire anlamına gelir. on yıl sonra bu yıllık yetmiş dokuz bin lira gelire ulaşır. yirmi yıl sonra bu yıllık iki yüz altmış dört bin liraya. Ve sabit eğimde netice itibariyle birçoğumuz için çaba sarf etmeye değer bir hedefi oluşturur. Maddi açıdan bağımsızlık. Sabit geliri sürekli bir çalışma ile önemli ölçüde artıramazken, progresif bir pasif gelir, zaman ve ilgili bireysel angajman dikkate alınmasıyla olumlu bir çıkışı harekete geçirebilir ve çoğunlukla da yapılanma aşamasından sonra kendini korur. Bu, finansal açıdan ya da başka bir deyişle birçok insanın özgürlük, gam ve kedersizlik olarak nitelendirmesini mümkün kılar. Geçimini sağlamak için yapılan kendi işinin yanı sıra, bu bağımsızlığı sunabilecek bir başka işi daha yapılandırma şansına sahip olmak iyi olmaz mıydı? Belki de o kadar ki, o zamana kadar yapılan meslekten vazgeçilebilsin. İyi haber şu ki, böyle bir şey gerçekten mümkün. Kötü haber, progresif pasif gelire denk olan model, sadece motive olmuş, tutkuyla çalışacak insanlar için uygundur. Progresif pasif gelirin en uygun şekilde yapılanması ve süreklilik arz etmesi için ilgili iş modelinin beş temel ön koşulu da beraberinde getirmesi gerekmektedir. Güçlü bir pazar potansiyeli, özel bir hizmet, geniş bir hedef kitle, ticari çeşitlilik ve kaldıraç etkisi. Süreklilik gösteren bir başarı sadece güçlü bir pazar potansiyeli mevcutsa mümkündür. Bunun anlamı şudur: kendini geliştirecek potansiyele sahip bir pazar seçmeli. İyi bir gelecek görüntüsü veren bir pazar. Yani güncel gelişmelere ve gelecek vadeden trendlere göre yön alan. Örneğin sağlık, yaşlılık bakımı, teknoloji ya da hizmetler. Piyasa trendleri yanı sıra ticari konsept trendleri belirleyicidir. Süpermarketler ve ticaret zincirleri, örneğin şube ağlarını, birçoğu da internetteki imkanları kullanıyor. Mevcut altyapıları kullanabilenler kendilerininkini kurmaktan tasarruf ediyorlar ve bu şekilde az maliyetle ve etkin üretmeyi başarıyorlar.
Odak noktasına oturacak anlama sahip çok özel bir hizmet. Her kim mevcut pazarda benzersizliği ile öne çıkan ürün ya da hizmet sunuyorsa net bir şekilde öne geçmiş demektir. Elbette ki bu ürün ve hizmetler geniş bir ilgi grubu için cazip olmalıdır. Hedef kitle. Teklifler ve hizmetler müşterinin talepleriyle örtüşüyor ise, daha doğrusu bunlar heyecan veriyorsa memnuniyetle sürekli kullanılacaklar ve memnuniyetle de tavsiye edilecekler. Bu şekilde güçlü bir sabit müşteri yapısı oluşur ve mütemadiyen yeni müşteri potansiyelleri açılır. Çeşitlilik ya da iş sahası olarak değişik alanlara yayılmış olmak da sağlam bir iş modelinin sabit bir bileşenidir. Tek bir alana ya da sektöre yoğunlaşmış olmakla da şansımız olabilir. Ancak bu şekilde ekonomide sadece tek ayak üzerinde duruyor oluruz. Ancak farklı farklı kaynak ya da sektörlerden girdilere sahip olunması en optimumu olurdu. Bu şekilde sadece risk indirgenmiş olmaz, aynı zamanda piyasa değişikliklerinden belki de kazanç sağlanabilir. Progresif bir pasif gelirin beşinci koşulu kaldıraç etkileridir. Kaldıraç etkilerini hepimiz günlük yaşantımızdan biliriz. Bir araç kaldıracı örneğin kendi gücümüzü çoğaltır. Ekonomide de aynı şekilde işler. Bir yöneticinin hedefi sayısız fazla mesai saatleri olmamalıdır. Kendi bilgi ve tecrübesini başkalarına aktararak ve kendi iş gücünü çoğaltarak da iyi olabilir. Bu etki basit bir örnekle daha iyi anlatılabilir. Günde yirmi liradan on saat çalıştığımızda günün sonunda iki yüz lira kazanmış oluruz. Ancak bu on saati örneğin yüz kişilik bir ağ kurmak ve bunlara da aynı gelir temelini mümkün kılmak için de kullanabilirsiniz. Bu hizmet için bu kişilerin her birinden iki lira alsak yine iki yüz lira kazanmış oluruz. Ayda bu altı bin lira eder ki bunun için artık bizzat çalışmak zorunda değilsiniz. Gün gelir de hastalansanız dahi hala ayda altı bin lira kazanmaya devam edeceksiniz ve tatildeyken de ve vesaire. Bu etkin bir kaldıraç etkisidir. Yani anlıyoruz ki bütün bu ön koşulları yerine getiren ve böylelikle pasif bir geliri edinmeyi mümkün kılan bir iş modeli seçmek en uygunu olurdu.
Bu, iyi ve adaletli bir iş olurdu. Şimdi izin verirseniz bu ön koşulları yerine getiren bir iş modelini tanıtayım. Adı tavsiye pazarlaması ve on yıllardır başarılı bir şekilde uygulanmaktadır. Dünya çapında ürün ve hizmetlerin yerleşmiş bir satış şeklidir. Tavsiye pazarlamasındaki şirket yapıları normal ve üst düzey gelire sahip bütün şirketlerinkine benzer. Ancak önemli bir farkla. Alışılagelmiş bir işletmede bir şef vardır ve birçok da çalışan. Şef her zaman çalışanlardan daha fazla kazanır. Hiyerarşi net bir şekilde belirlenmiştir. Bunu öyle çabuk aşabilmenin bir yolu yoktur. Hiyerarşi işler. Çünkü yüksek seviyedeki çalışanlar esas itibariyle daha fazla kazanırlar. Şirket içi bir kariyer sadece bazı çalışanlar için saklı tutulur. Tavsiye pazarlamasında bu farklıdır. Burada en fazla üreten, en fazla kazanandır. Ve herkes her zaman bu kişi olabilir. Bir tavsiye pazarlaması yapısı, benzer hedeflere ve aynı olanaklara sahip satış ortağı olarak adlandırılan birçok serbest çalışan kişilerden oluşur. Bu sayede şirket ödeme planları hesaplanabilir hale gelir ve dolayısıyla da satış ortaklarına hangi seviyede olurlarsa olsunlar başarıya göre ödeme gerçekleştirilebilir. Yani kariyer yapma olanağı herkesin kendi elinde ve bireysel çabalarına bağlıdır. Hiçbir şey yapmayan hiçbir şey alamaz. Olağanüstü performans sergileyen ise olağanüstü sonuçlara ulaşabilir. Tavsiye pazarlamasının başarı modeli bu temele oturmaktadır. Bu adildir. Hiç kimse çalışmak zorunda değil, ancak bunu yapan ortalamanın üstünde bir kazanç elde eder. İkinci bir iş olarak da, hatta evden bile. Bir dükkana ya da bir depoya ihtiyaç yoktur. Personel maliyeti yok. İş yapabilecek olan her yaştaki insan yapabilir. Kadınlar ve erkekler aynı haklara sahip. Herkes kendi kararını kendi verir.